Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle, abimle oyun oynayacağız.
Hadi birazcık sesimiz çıksın.
Huu!
Aa, selam.
Lan Murat!
Aa doğru ya, nasıl oldu bu?
Açmamışsın.
Bu nasıl oldu? Ben açmıştım abi. Silinmiş mi?
Olabilir. Dur.
Aa!
Kutuyu kırayım.
Efe ne yapıyorsun?
Kutudan da enerji çıkıyor.
Hem
Silinmiş abi, ben açmıştım. Gördün hatta sen. Abi görmüşsün sen, açmıştım ben.
Evet.
Dur açayım. Aa silinmiş.
Aç bir daha.
Hala beni oynattı ya, o yüzden olabilir.
abi.
Arkadaşlar öldüm. Ben aslında bunu açmıştım da silinmiş.
Açtı şimdi.
Bir dahaki de abimle kuzenim bir daha olacak ama diğer kuzenim de olur. Eymen kuzenim diye ismi de, onun da kanalı var.
Eymen kuzeni olmuyor. Arkadaş oluyor Murat.
Oyundan attı.
Ben ona kuzen diyorum.
Hazır.
Oyundan attı.
Oyun nasıl atıyor sizi?
Oyunum kız.
Ne bileyim ben.
Bakma karakterime.
Kuzenim oyun attı.
Bazen. No.
Hadi Efe hazır.
Mortis.
Umarım silinmemiştir.
Yeah.
Silinmemiş.
Sınırsız can ultisi.
Benim de var.
Terfi ettim.
Evet bakın.
Gel sen sürekli can bas, ben seni öldüreyim.
Ezgi. Aa!
Oha! Mortis yatak
Bağırma
Abalara
olsun ya.
Ecrin, hayır.
kapışmaya devam.
Bağırma Ecrin. Çok videodayız.
Aa! Öldüm.
Yok. Yok, intikam alındı.
Bir şey söyleyeceğim. Efe telefonu neden kulüpten ayrıldı?
Efe mi?
Ece bizim kulübe gelsene. Küstüm. Ya bizim kulübe geliyorsunuz sonra çıkıyorsunuz.
Arkadaşlar.
O zaman niye geliyorsunuz Ece?
Ben çıkmadım. Ben çıkmam.
Ecrin bir daha kulübe gelin, bir daha da çıkmayın, tamam mı?
Sessiz.
O kadar ben kulüp kurdum ya.
Çok gürültü var. Çok gürültü var.
Abi benim elim yara.
Ne yapalım şimdi kardeşim?
Evet.
Ne?
Ama o kadar da çok açık.
Arkadaşlar siz kuzenimi tanıyorsunuz umarım.
Nani?
Tanımayan varsa biri Ecrin, biri abim.
Nani?
Biri de şimdi.
Nani?
Zaten bir de ben varım.
Nani? Nani? Abi sen misin Murat?
Yani ya
Benim o.
O kadar ben senin intikamını almıştım.
Mortis yatak olsun ya. Gel beş kaplumbağa. Gel.
Yo beni.
Ya Mortis yasak olsun.
Hani abimi öldürdüm ya.
Ben de beş Mortis'in annesini Bana ne ne?
Ben abimin intikamını almadım. Efendim bağırma, videodayız ya.
Bana ne?
Bir daha bak, valla seni videoya almam.
Şaman ne?
Arkadaşlar öyle dediğimiz için üzüldüm.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Biz şakacıktan diyoruz.
Uçuyorum.
Değil mi Murat? Şakacıktan.
Evet Efe, niye bağırıyorsun sen?
Efe gelsene, neden oraya gidiyorsun?
Şakacıktan var.
Videoda sesini çekmeyeceğim.
Evet.
Doğru.
Arkadaşlar burada biz Durbas hastayız.
Bakma. Şuraya geç.
Biz Durbas hastayız.
Murat abinin yanına geç.
Bu sefer de Murat'ınkini görüyorum.
Bakmazsın.
Kim olsam? Aha. Ben kızı maymunum.
Rika. Rika.
Ben de kızı maymunum. Arkadaşım bu.
Rika'yı.
Chicken Hall Man. Chicken Hall Man.
Kuzenim. Aha Efe. Kuzenim.
Meow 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 meow.
Bibi ya.
Üstüme atlarsan sonra yerim ha.
Tamam. Ortaya bakın. Minik bir kedi var.
Abi.
Mika.
Kediye saldırıyorlar.
Son doğruyor.
Ama ben aksor bastım.
Meow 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 meow.
Ben de indiğimde basacaktın Efe.
Meow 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 Aa, Murat geliyor.
İndiği zaman ben bastım.
Bibi bi ya.
Abi. Ece'nin ekran kupası yaptığı şeye bak.
Ece sen onunla oynadın mı?
Evet. 100 kupaya götürüyor bir de.
Ece niye oynuyor?
Neredeyse 100 kupaya geliyordu.
Dur Ece neden oynuyor?
Manyak.
Ece oynayabilir, ben de oynayacağım.
Manyak.
Küserim.
Efe!
Hayır sen oynadın diye biz oynadık.
Küfür etme. Duymadım sanma.
Ece küserim bir daha.
Aksana yanlış yapmışım ya.
Bakayım kupasını.
O kadar. Abi hani Ece 100 kupa yaptı ya.
Dur bakayım.
Hadi video uzuyor.
Bayağı düşmüş. 700.
Ben bayağı çalıştım Ece'nin.
Kim olsam kim o?
Ama oynamıyorsunuz.
Ama solo oynadım çünkü hani sen babaannem götürürken dedin ya, onu yapmaya çalıştım.
Hayır hayır. Arkadaşlar, Efe, Arkadaşlar abim kafama IQ çekti. Yarısını şey yaptı. Benim kafama şöyle bir şaplak attılar. Yerde buldum. Ya minicik kediden ne istediniz?
Mortis çok güçlü.
Ya minicik kediden ne istediniz? Hazırlanmayan pıt böceği. Ecrin. Hadi hazır.
Karakterini görüyorum Murat.
Ben seçiyorum. Ya Ecrin hızlı seç.
Jesse. Ay.
Aa Efe katılıyor.
Kalt kalt kalt.
Ecrin Efe bir daha söylemiyorsun.
Kalt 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 kalt.
Atarız seni. Sus. Arkadaşlar Efe bir tur ban yesin mi?
Kral benim aslanım.
Yemesin mi yoksa? Yeme.
Siz karar vereceksiniz.
Yesin.
Yorumlara yazın.
Efe bir daha eğer karakter söylerse yesin.
Allah.
Hatta zıkkımlasın.
Hadi iki tür bağlanacak.
Zıkkımladın lan.
Aa!
Zıkkım zıkkım zıkkım.
Ya geber! Geber! Ya ölmüyor ya.
Ben ölüm.
Efe git.
Janet.
Nasıl öldüreceğiz biz bunu?
Pakala koyayım ben.
Ben Kadına vurdu.
Pakalaka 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 pakalaka.
Pokoloko'yu öldürmenin bir yöntemi var.
Ne?
Evet.
Beni öldüremezsiniz.
Kes lan gebeş kaplumbağa.
Öldürürüz. Ben sınırsız can veririm çünkü.
Var Efe.
Kış aldım kış. Beni çok zor öldüremez.
Hatta ben şu an onun antisiyim.
<laughs> Ece benim
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ece benim Arkadaş yanlışlıkla ayağını
Gebermeyeceğim. Gebermeyeceğim.
Bağırmayın.
kırıyordum.
Vallahi de gebermiyorum.
Bağırmasanıza.
Ece ölüyor Efe. Benim mayınlarımdan sayesinde ölüyor. Canını fulledi.
Bir şey diyeceğim, bağırmayın. Bu kadar ayıp.
<laughs> Abi o bombalar ne? Aa, o canıma bakın.
Arkadaşlar böyle daha da çok video istiyorsanız like ve abone atın.
İstiyorsanız aile videoları da çekebiliriz.
İsterseniz bir şey arkadaşım da gelebilir.
Abi ama hiç vurdurmuyor beni.
Arkadaşım, abim, kuzenim, ben oluruz.
Murat'ın ilk arkadaşı kim ya?
Arkadaşım kimdi abi benim? İlk arkadaşım Eymen mi?
Hı.
Yok ya, hatırlamıyorum da. O kuzenim de gelir.
Ölüyorum.
Arkadaşım da gelir.
Ölüyorum.
Kanda mı olacaksın?
<laughs> Arkadaşlar. Yerim canım var. Brokoli. Brokoli.
Ben ölümsüzüm biliyorsun Ece.
Brokoli gücü. <laughs>
Ben gazda ölümsüzüm. Ben gazda ölümsüzüm. Onu biliyorsun değil mi Ece?
Uçan kıza saldırıyorlar. Uçan kız.
Ama ölmeyen bir tane gitarlı hain koptu.
<laughs>
Ben öldüremem.
Ya çünkü Efe küfür etme sana bak. Bir tür ban veririm sana.
Ben ölümsüzüm.
Dur Efe sen orada dur, ben de böyle ortada durayım. Canımı doldurayım.
Abi küfür de valla ben bir ban yaparım.
Sen orada ölmeye çalış. Ki çok hasar alıyor.
Bakalaka.
Sözünü tut lan.
Bakalaka.
Sözünü tut lan.
Hazır.
Duy duy duy. Bebek yapmak yasak mı?
Tamam.
Hayır.
Tamam bebek yapacağım.
Ecin.
Hadi hızlı hazır.
Pop böceğisin. Efe?
O nani mi?
Efe bir tür ban yedin. Bir tür yedin.
Ya abi.
Bak böceği.
Ya gelsin.
Abi.
Bağırma.
Bak böceği diyorsun.
Gelsin ya. Murat gelsin bekle bu bebe bu bebe.
Gel. Bak böceği diyor bir de. Utanmaz. Vallahi bir tür ban veririm.
Efe gel takım olalım.
Efe güzel sana takım olarak.
Tamam.
Hayır siz bir takım olmayın. Bir takım olmayın.
Hayır takımız.
Hayır Murat. Takım olmuyorsunuz küserim.
Bu dedi.
Efe bir gel. Takımız Efe.
Ben Maldin.
Ya! Puh! Puh!
Efe takımız.
Efe gel takımız.
Tamam.
Bibi kim? Bibi kim?
Bibi Efe.
Benim.
Efe gel takım.
Ben şu an perim var abi.
Puh! Yapacağım buydu.
Niye?
Miyav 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 miyav.
Abi ama biz takımdık.
Birinin yavrularını görerseniz o da benim yavrularım.
Yo kaldırdı.
Saldırın bebekleri. Bakın yavrularım her
Hainim ben.
Lan!
yerde.
Geliyor! Geliyor! Aa! Lan kaçın! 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 Kaçın!
Ha Ece şurada.
Yok.
Abi. Bebek.
Arkadaşlar sizce hangi oyunları oynayalım yorumlara yazın.
Aa burada. Aha. Piu. Piu. <laughs> Efe'den baktım. Efe'den. Ama öyle bir bebek yaptın mı?
Çok
Yo, 2-3 tane geldi.
Sessiz.
Efe bak. Arkadaşımı davet edebilir miyim? Hayır.
Hayır. Atarım.
Evet atar.
Senin arkadaşın
Seni de atarım Efe. Bak bu ciddiyorsun sen de bize.
Ama hazır veren dedim.
Bir tur ban yesin. Naz bambanını aç.
Bana mesela eğer bir daha dağıtırsan seni bütün banlıyorum.
Yönetici. 2 tur olsun.
Bir tur.
2 tur.
Çünkü bir kere dedi ben dediğimi duyacağım. Artık.
Ma. Sa.
Küfür eden bir tür ban.
Küfür.
Aslında ben yapamam. Sonuçta sana bir dünyadan silersin.
Evet.
Eşit. Asıl.
Ama ikiniz takımsınız.
Ya!
Ece bebeklerim beni zehirledi ve sürekli şeyim geliyor.
Oha abi. Ultim yanından geçiyor.
Ben kim olsam?
Arkanda şu an gel.
Kim olsam?
Sü.
Abi şu an senin arkandayım. Yardım! Yardım!
Geberdin oğlum.
Yardım! Bana gelirler, bana gelirler, bana gelirler.
Oha ya.
Yani küfür etme ya.
Oha kızı değil.
Ben ölümsüzüm, ölümsüz, ölümsüzüm ben de.
Aa, geliyor.
Abim de ölümsüz.
Adamların hepsi birbirlerine can basıyor.
Ama video çok uzuyor böyle.
Mortis Slinger atıyor çok güçlü.
Mortis diye saklandı.
Hayır.
Abimin dediği yapın.
Yo ben kral benim, kral benim.
Ama ben de senden büyüğüm.
Evet.
Hazır.
Ece hazır.
Mortis güneyim.
Son iki tur atıp videoyu kapatacağım.
Öyle mi?
Çok uzamış video.
Hayır.
Bir 11 dakika.
Yo birkaç maç daha atabiliriz ya.
Ben oynuyorum.
Murat!
Ece bak, Ece de sen de dermişsin.
Söylem.
Aa!
Ben
Asıl be!
Amina.
Sen bana güldün ya. Şimdi öldüreceğim seni.
Öldüremezsin.
Öldüremezsin. Öldüreceğim.
Bilal, Bilal, Bilal.
Ya hile ya.
Efe ben seni öldürmem herkese.
Bağırma!
<laughs>
Efe bütün bağırdı.
Hayır banlama ya. Ağlayacak bu.
Bağırıyor.
Abi ya ama sen.
Ağlamak yok. Bir tur bekle.
Bütün bekleyeceksin. Efe çok bağırıyorsun.
Ya ama yanlışlıkla.
Hayır.
Abi yanlışlıkla ya.
Hayır.
Ya abi yanlışlıkla.
Hayır.
Ya yanlışlıkla.
Lan sen de bağırıyorsun.
Evet.
Ben bağırmıyorum. Sen daha çok bağırıyorsun.
Kendini banlama.
Az önce bağırdım.
O zaman Murat'ı bağlayalım.
Kral benim.
Abim kral olsun.
Yok.
Evet.
Hayır. Kral benim ama.
Kaç kişi izliyor lan bizi?
İki abim de ben.
Efe nerede göster?
Efe bağır.
Ortada. Çakal.
Ortadayım tabii.
Efe bağırmak yok. Yoksa ban. Tamam mı? Efe bağırmayacağına söz verdin. Yoksa ban.
Arkadaşlar bize bakın. İki kardeş saldırıyoruz birbirlerimize. Ve Efe senin edediğini.
Ecrin. Bak küfür edeceksin bana seni banlarım şimdi.
Ben kral olacaktım da Mortis'e karşı hiçbir halt yiyemez bu.
Mortis.
Dog.
O yasak olsun.
Yasak.
O yasak olsun.
Değil. Hayır yasak.
Hayır yasak. Yasak.
Yasak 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 yasak.
Ece bir tür ban. Ece bir tür ban. Yasak kartı olmanın cezası.
Lan dur dur dur. Dur lan dur dur lan dur dur dur. Lan benim karakterim nerede? Ben karakter seçeceğim.
Hocam.
Lan karakterimi bulamıyorum.
Nerede ki?
Aa buldum. Bok gibi bir karakter. Hazır.
Ben de kendime can veren bir şeyim.
Ece o yasak olsun.
Pakalaka.
Hayır. Hazır.
Abisi Ece tek.
Hazır.
Ece şu an hala benim altım olabilir. Aksine bir değiştiriyorum.
Abi aksi boksi.
Ve
Lan abi. Ne? Takım abi. Lan Efe. Takım. Efe git.
ben uçuyorum.
Ece sen miydin? Abi yardım et.
Geldim kardeşim.
Abi beni kozaya al.
Abi hayır.
Abi vur. Kozaya al onu.
Kaçtım.
Hayır. Hayır.
Geldim kardeşim. Kır bunu. Kır kır kır. Kır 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 vur vur.
Abi uça uça geldim.
Kırdım.
Kırdım.
Abi beni aldın.
Abi hayır yapmayın.
Abi.
Kırdım kardeşim.
Ya abi.
Abi onu ben alabilir miyim?
Al.
Aşağıda bir tane daha kutu var.
Kırdım kardeşim.
Aa, kaçtı.
Hayır.
Şu bakın. Aa geliyor. Aa, hayır.
Kapalayacağım. Aa burada.
Ben abimi öldürmeyeceksin.
Uçuyorum ölmedim.
Sen misin o?
Baby shark.
Arira nira nira.
Baby shark.
Ama sen kafayı alıyorsun ya.
Lan sen misin tik?
Evet.
Nasıl?
Ama ya sen kafayı alıyorsun.
Sus. Hayır sus. Çok güçlüsün, bağırıyorsun bak.
Ben de seni kafayı alıyorum.
Alırım.
Hadi.
Alma.
Alırım.
Alma.
Alırım.
Birisi CTRL mi?
Abi.
Ecrin kabul etme.
Abi. Abi.
Lan 3 kişi davet veriyor. Hayır, hayır. Burada bir şey hazırım lan.
Nasıl?
Ecrin hazır.
Lan Murat hazır.
Hadi. Sana
C.
Efe küfür edecektin.
Yakışıklı abi. Kutu kıracağım. Yok bırakın lan benim kutularımı.
Kutu.
Takımsınız.
Değiliz.
Ben de
Efe? Abi.
Tek yasak. Tek olan ve double.
İntikam alınacak, intikam alınacak, intikam alınacak.
Abi sen de intikam alalım.
Charlie geliyor, Efe bulundu.
Abi Ece tek. Abi takım takım.
Biliyorum. Ecrin'den intikam alınacak.
Abi abi ben de yapayım onu.
Saldırı.
Abi videoyu kapatalım mı?
Efe kurtardım seni.
17 dakika. Abi 17 dakika olmuş.
Efe'yi kurtarıyorum.
Abi 17 dakika olmuş.
Kurtardım.
Abi video 17 dakika olmuş.
Canı gidecek.
Gebereceğim. Şunu ben bir yediklerim.
Ben
Canım arkadaşım.
O zaman son maç, son Efe bana 2 dakika bulaşma. Son bir maç atacağız, tamam mı?
Ulti atıyorum kafana kafana. Niye?
Son maç.
Ya çok uzadı.
Evet.
Arkadaşlar bu bizim son videomuz.
Ya son videosu ne alaka?
Ay pardon, son maçımız.
Son maç.
Son maç. Pardon.
Son başta ne yapacağız?
Hepimiz takım olarak.
Hayır.
Din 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 din.
Biri düşman olsun.
Hazır.
Sus Efe. Ece hazırdı. Nasıl? Zaten değiştirdim.
Ecrin hadi.
Pola. Pola.
Duy duy duy.
Para. Pola. Ha? Para. Okey.
Pearl. Pearl diyor, Pearl.
Ecrin artık hadi.
Efe bizim antimiz. Efe bizim antimiz. Anti.
Lan?
<clears throat>
Taki.
Yo, evet abi takımız değil mi?
Evet de bunun mesele biraz uzun. La la la.
Kaybettim.
Kaçıyorum.
Abi bana niye uçaklıyor?
Ne? Efe yardım et. Efe kaçıyorum.
Efe gecikti.
Ya ben ya.
Kardeşim.
Abi kaçmaya çalışıyorum.
Efe
Kardeşim. Abi.
Amin için her şey olur.
Abi seni öldürmedim ki.
Kardeşim. Lan.
Kaçtım.
Ne oluyor?
Efe niye küfür ediyorsun?
Aa!
Efe niye küfür ediyorsun?
Ya abi ama hiç ya istek yolluyorlar.
Efe niye küfür ediyorsun? Bir daha ettiğini duymayayım.
Aa!
Abi istek yolluyorlar.
Hoplayıver.
Çekirge zıpla.
Siz Ecrin'i öldürmüyorsunuz.
Yok kovalıyor Ece. Ama Ece vızı gibi kaçıyor.
Şekirgeyim o yüzden ben.
Ya Ece bu ne? Ey, Kral yasak. Ece uçatamazsın. Ece uçatamazsın. Ece bak.
Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır.
Hayır kardeşim be.
Hayır. Ya ölüyorum be.
Ebe. Ebe. Aa nasıl?
Ya hadi son 2-3 maç.
Nasıl? Hadi tamam. 20 dakika oluyor.
Oha.
Oha kanka.
Oha kanka, Hakan Çağlar oğlunu buldu.
Ya susun be.
Abi.
Hazır.
Hakan Çağlaroğlu.
Hakan Çağla oldu. Hakan Çağla oldu.
20 dakika olmuş.
Hazır.
Ece hazır.
Ben bir şey anlamadım.
Ya Ecrin hızlı.
Çimen yiyeceğim lan ben.
Hadi.
Çimen yemek yasak mı?
Yasak.
Tamam yiyeceğim ben. <laughs>
Süper mı?
Abi! Uzaktan kafanıza headshot vuracağım.
Ben yemek yemek istiyorum. Beni rahat bırakın, ben yemek yiyeceğim.
Ben ikili vuruyorum, onu unuttunuz.
Efe. Ya. Git. Abi. Efe.
Kaçmaya çalışıyorum, kaçmaya.
Hayır öleceğim.
Hayır lan.
Ece burada. Ben kaçamayacağım.
Aa.
Ben kaçamayacağım. Ben sana bir bomba bırakayım. Hadi ben kaç. Ya ben uçamıyorum.
Neredesin abi?
<laughs> Al sana bomba. Çalı yedi adam.
Kardeşim.
Adam.
<laughs>
Ya.
Ece seni ben burada doğmaz mıyım?
Aa!
Uzak.
Gel buraya. Efe bu sen miydin?
Evet.
Gel buraya.
Ben ıskalıyorum ha. Öldüm.
Hayır ya, hayır ya.
Lan gaza gittim.
Gel lan buraya.
Gel. Hayır Can. Hakan Çağlar'ı. Abi. Ölüyorum.
Geldim kardeşim.
Hayır. Hakan Lan abi!
Hakan oğlu burada.
Abi saldırmayın ya.
Onlara her yerde. Şimdi yerlere vuruyor.
Lan kafana be. Kaçar ben.
Lan abi!
İrem bu.
Ece açıldı. Lan abi! Ne oluyor?
Hadi intikamımı al.
Hayır! Hakan Çaklar!
İntikamımı al Efe. Hakan Çakmanoğlu öldü. Hakan'ın karısı.
Hakan Çaklar oğlum!
Hakan'ın karısı.
Lan!
Nerede?
Ne oluyor? Aa, ne oluyor?
Murat saklan.
Ölmedim.
Hakan'ın karısı. Bir maç daha atarız bence. Çok eğlenceli.
Evet.
Ne oluyor?
Lan!
Oğlum ne oluyor lan?
Lan!
Lan? Efe gözleri bayılıyor.
Aa! Aa! Hayır! Nasıl ya?
Efe intikamımı alır.
Parkur biraz uç.
İntikamımı alır kanki. Hazır. 4.
Ya abi nasıl öldüreceğiz?
Bilmem hazır.
Abi.
Dur ben bir şey yapayım.
Ha. O.
Sen yasak olsun. Çok güçlü çünkü.
Ben de diyor lan, ben de diyor lan, ben de.
Can dolduruyor ya, can dolduruyor.
Yürü.
Ben de kendim.
<laughs> Abi kardeşiz.
Şucunuzda.
Siz kardeşsiniz, biz de Murat'la.
Aa!
Yanımdan geçti.
Abi!
Yanımdan geçiyor.
Hayır!
Yanımdan geçiyor.
Hayır!
İntikam alınacak.
Ben öldürmedim.
Senden de alınacak. Ecrin gel buraya. Alayım senin aklını Y, B, J sen git bence.
Hayır! Hayır!
Hesapladım. Hadi lan oradan. Sen ulti attın oraya, ben de oraya.
Hadi son bir tur.
İnandım. İnandım.
Olsun.
Son tur. Tuy.
Hazır.
Karakter seçiyorum ne?
Yalnız karakterime bakıyor.
Godzilla bas.
Şimdi karakterler yasak değilse. Murat bakma. Karakterime bakma. Hazır.
Tamam. Bir saniye abi.
Nine. Dur şimdi eller havaya.
Hadi.
Murat benim karakterim olursan seni bir küserim seninle.
Görmedim ki.
Benim karakterim olursan küserim.
Hazır.
Hazır.
Son tur bu.
Kim benimle aynı karakterse onunla küseceğim.
Karenin var.
Benim yasak ama.
Elma kalem.
Ecim ben Piper amcayım. Piper.
Ben Piper kız. Abi git.
Piperim ben. Bu benim Ecim ben. Murat bu benim.
Ya.
Ya sus Ecrin be.
Ece bağlanıyor.
Aa,
Aa!
Ece bu benim.
Hayır, baloncuk ordusu geliyor. Hayır. Hayır.
Hayır abiciğim.
Helva. Helva. A, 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 a.
Abi bu sayılmasın, bu sayılmasın.
Helva. %100 can geliyor bana.
Aa! Bir yasak Ece bağlanıyor.
Çok güçlü. Ya ama yasak olsun. Ya yasak olsun Ece, bu çok güçlü. Ölmüyor.
Evet.
Bağlandı bile.
Tamam. Bir tur bekliyor. Zaten bir tur sonra video bitiyor.
Evet.
Hayır.
Ama Efe atacağınız yerine ben attınız gıcık.
Efe ağlıyor.
Bana ne?
Hepimiz arkadaşlıktan atıyor.
Kalk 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 kalk.
Ecrin. Null Brawl Stars'ına bay bay. Sadece tek bir kelime, Null Brawl Stars'ına bay bay.
Abi katılım. Aa abicim.
Null VSN bay bay.
Abi hayır. Hayır hayır.
Sensin ben bırak. Ben sana vuruyorum. Küstüm.
Ecrin. Null Brawl Stars'ına o zaman bay bay.
Abi lazım mı?
Bana küstüysen Null Brawl Stars'ına küsmüş oluyorsun.
Aa!
Kaçıyorum.
Nasıl ölmedi? Eve gidiyoruz. Eve mi gidiyoruz?
Tamam. Ecrin Null Brawl Stars'ına bay bay diyebilirsin.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abi durun durun.